Değerli arkadaşlar, biraz önce herkesi selamlamıştım ama atladığım birisi oldu. Bizim o da ilçe temsilcimiz Sayın Habib Kullukçu'ya da burada olmasından dolayı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim ben de.
Onu atladık, özür dilerim. Ha, bu arada kimse de uyarmadı, ben onu da söyleyeyim. Yani kendi aklımda. Şimdi
Problem yok başkan.
İrfan Masis de var. Masis Yontan.
evet, eski denetleme kurulu <laughs> başkanımız, onu bak şimdi siz uyardınız. Şimdi Ziya abiyi de gördüm yine eski genel başkanlarımız, ona da hoş geldiniz diyoruz.
Öyle ben başkalarını söylüyorum ha.
Atladıklarım için de özür diliyorum. Sayın Divan, değerli meslektaşlarımız, ülkemizin şu anda bulunduğu durum bizi gerçekten çok üzmektedir. Her gün yeni bir şehit haberiyle uyanmakta ve her gün genç fidanlar şehit olmaktadır. Ülkesi, bayrağı ve milleti için şehit olanlara Allah'tan rahmet, geriye kalanlara sabır diliyoruz. Devlet büyüklerimizden talebimiz akan kanın bir an önce durması için ne yapılması gerekiyorsa devreye sokulmasıdır. Hiçbir durum ve şart o fidanlarımızın canından daha değerli değildir. Herkesi uzlaşma kültürü içerisinde hareket etmeye davet ediyoruz. Bu noktada ünlü filozoflardan Emerson'un güzel bir sözüyle bu konuyu bitirmek istiyorum. Kendinizden başka kimse size barış getirmez. Yine bir üzüntümü de TURMOP Yönetim Kurulu üyemiz Ali Rıza Akdora Üstadımızın ani ölümüdür. Hepimizin başı sağ olsun. Ali Rıza abi nurlar içinde yat, mekanın cennet olsun. Bu noktada da vefat eden bütün meslektaşlarıma da Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli meslektaşlar, 12.09.2013 tarihinde yapılan olağan genel kurul ile görev almış olan yönetim kurulumuz 18.9.2013 tarih ve 226 nolu karar ile görev bölümü yaparak çalışmalarına başlamıştır. Derneğimizin 2013 ve 2015 döneminde ciddi başarılara imza atmıştır. 2 yılda bir yapılan geleneksel futbol turnuvasında Bakırköy Şubemiz 1-2 gerçekleştirerek şampiyon olmuştur. Şampiyon olmamızda emeği geçen başta hocalarımız olmak üzere bütün futbolcu kardeşlerimi yönetim kurulu adına ayrı ayrı teşekkür ediyor ve alnlarından öpüyorum. Oraya gelecekler arkadaşlar. Şu anda burada şampiyon olmuş hoca ve futbolcu arkadaşlarım vardır. Onları tekrar alkışlamanızı rica ediyorum. Arkadaşlar, yine ünlü filozof Emerson başarıyı anlatmış bir kitabında. Demiş ki başarı nedir? Başarı sık sık gülmektir ve çok sevmektir. Akıllı insanların saygısını ve çocukların sevgisini kazanmaktır. Dürüst eleştirmenlerin onayını almak, sahte dostların arkadan vurmalarına dayanmaktır. Herkeste en iyi bulmaktır. Karşılık beklememeyi, hiç düşünmeden kendiliğinden vermektir. Geride ister sağlıklı bir çocuk, ister kurtarılmış bir ruh, ister bir parça yeşil bahçe, ister iyileştiren bir sosyal durum bırakarak dünyanın iyileşmesine katkıda bulunmaktır. Gönlünce eğlenmek ve gülmektir. Tek bir kişi bile olsa birinin varlığından ötürü daha rahat nefes aldığını bilmek ve tek bir kişinin bile sizden kasıtlı zarar görmediğini bilmektir. İşte başarı budur demiş bize.
Sayın meslektaşlarımız, Bakırköy Şubemizin yine 2013 ve 2015 döneminde en önemli etkinliklerinden bir tanesi meslektaşlarımızın güncel bilgilerle donatılması, meslektaşlarımızın birlik ve beraberlik içerisinde kaynaşması adına her ay rutin olarak bir kahvaltı ve bir eğitim semineri vermiştir.
Çıkıyorum dışarı şey bir saniye.
Bu kahvaltı ve seminerlerimiz de 7 yıldır aralıksız sürmektedir ve sürmeye de devam edecektir. Bu seminerler için öncelikle bize bedelsiz olarak Ataköy Kültür Merkezi, Yunus Emre Turan Tuzlu Salonu'nu tahsis eden şu anki Bakırköy Belediye Başkanımız Sayın Bülent Kerimoğlu'na, seminerlere eğitimci vererek katkı sunan İstanbul Tesmer Başkanımız Sayın Yahya Arıkan'a yönetim kurulum adına sonsuz teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu seminerlere emeği geçen eğitimcilere ve diğer adını sayamadığımız herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sayın meslektaşlarımız, Bakırköy Şubemiz bundan sonra da meslektaşlara eğitim öncelikli olarak çalışmalarına devam edecektir. Görev süremizde bize her türlü katılım ve emeği sunan tüm meslektaşlarımıza yönetim kurulu adına sonsuz teşekkür eder. Konuşmamı Yunus Emre'nin o muhteşem şiirindeki bir kıtayla bitiriyorum. Gelin birlik olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Teşekkür ederim. Sağ olun.